Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Dur bakayım yavru ne alemde, yaşıyor mu? Yaşıyor. Neredesin be dişi? Kör dişi nerede onu göremiyorum ya. Onun ne yaptığı zaten belli değil arkadaşlar. Bak burada. Bu mu? Değil. Bu kör olan değil. Bu onun torununun torunu. Ha buradaymış o ya. Burada mısın sen kız? Bakın arkadaşlar, onun bir gözü görmüyor. Onun da sebebi şu yan tarafta daha önce bir komşularımız vardı. Sizlerden iyi olmasın. Komşularımızın köpeği vardı arkadaşlar. Vita ile Simba vardı. Onların oraya düştü bu. Onlar da onu yemiyorlardı. Öyle kuş yeme şeyleri yoktu. Oynarlarken arkadaşlar bir gözünü körelttiler. Ama atladı geldi sonra yani. Bak kız. Bak kızım. Bak. Eh ulan. Gözü görmez ama. Bakın arkadaşlar, burası da tel. Bakın nereye tırmandı, bakın bak Allah aşkına. Hem gözü görmez, hem takladan uçamaz. Oraya bugün tel koyduk arkadaşlar. Çünkü suyu döktük akşam. Bu suyu döktük. Su dökülünce su dökülünce mecburen sabah açtım kuşları, şey kapıyı. Ee, ne onun adı? Bak bak bak.
Yok ya bugün hiç şey yaptı illa. İlla dedi uçmayacağım. İnat edeceğim. Hadi gençler çıkın bakalım hadi. Hadi çıkın bakalım biraz gezin. Sonra öbürsünleri açarız. Arkadaşlar lütfen videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Ne Allah senin cezanı vermesin. Zaten bakın bakın kör dişi geri girdi. Çıkacak mı bakalım? Vay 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 babam vay vay vay. Bakın arkadaşlar yavruya bakın yavruya. Ben de çıkacağım diyor. Ben de buradayım diyor. Beni yok sayamazsınız diyor. Ben de bu ailenin içindeyim diyor yavru. Bakın nasıl kum yiyor, bak taş yemeye çalışıyor. Aha dişi de atladı. Hadi kız. Hadi. Onlar nasıl bakıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Yazın ben bu tel kapıyı sürekli bunların önüne koyuyorum arkadaşlar. İşte o kırk derece elli derece sıcaklarda. Ağustos sıcaklarında böyle buraya dayıyorum bu teli de şeyi de. Yalnız bir şey geldi mi buraya? Yok. Ee, teli buraya dayıyorum. Böyle bir tane sopayla bir de bununla destek veriyorum. Tabii kediler mediler çıkarmasın diye arkadaşlar. Mecburen. Çünkü neden? Yazın çok sıcak oluyor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Ağustos ayında kırk derece sıcaklık oluyor. elli derece sıcaklık oluyor. Bu yaz vardı kırkın üstünde sıcaklık burada da bakmayın televizyonlar şey diyor. otuz derece, otuz beş derece. Çünkü kırkın üstünü söyledi mi izin yap, izin vermesi lazım çalışanlara. Zaten çok çalışıyorlar bir de. O yüzden Vallahi arkadaşlar yorgun yorgun geliyorum. Yine de bir video çekeyim diyorum. Çünkü neden? Her gün video atarsak YouTube'da yukarılara çıkıyoruz arkadaşlar. Yani bu arada yani Allah razı olsun bizi destekleyen tüm takipçilerimizden Allah razı olsun. dokuz bin dokuz yüzün üstüne abonemiz var arkadaşlar. on bine yaklaştık yani. Ne oldu bunlara ben anlamadım ya. Şşt. Buraya lan. Ne oldu ne oldu, bir şey mi geldi? Ya şimdi biz uçurmuyoruz ya arkadaşlar. Tepemizde geziyor şahinler. Bakın inanın buna. Denk geldi mi çekeceğim. Şahinler tepemizde geziyor. Çünkü alamıyorlar. Kuşlar da onları gördü mü ürküyor bence. Dişi çıkmıyor mu dişi? Gel buraya be. Gel. Yapma dişi be. Bu kapıyı atlamadı. Bir zamanlar buraya şeyi koyuyordum arkadaşlar. Alparslan vardı bende. Şimdi Çanakkale'de Sait kardeşimde. Kralın kralıydı o kuş. Sait'ime feda olsun kardeşime. Ona gönderdim. Alparslan'ı oraya koydum mu inerken sekiz taklalar iniyordu. Dur bakalım bu ne yapacak. Hadi kız in aşağıya. İnmez. İnat etti mi? Şimdi bu so- sağ tarafı görüyor şimdi oradan. Aslında sağ gözü kör. Yo, sağ gözü görüyor, solu görmüyor ya. Ya illa sopala mı uğraştıracağım beni kendine? Bak şimdi gitti nereye arkadaşlar? Ağaca. Gitti ağaçtan ağaca, yere. Aferin sana. Bu kadar bir kuşsun yani. Uçamıyor, uçamıyor. Ya bizim kuşlar burada vitamini her şeyden alıyor arkadaşlar bakın. Orada ot yiyorlar, toprak yiyorlar, burada kum yiyorlar. Ya tabii yer kuşuyla çatı kuşu uğraşması bir değil arkadaşlar. Çatıda daha çok uğraşırsın. Neden? Çatıda şimdi kum yok, toprak yok. Yani biz, benim aslında hep hedefim böyle boş bir arsa alabilmekti ama işte şimdi bir yerde uğraşıyoruz. İnşallah yakın zamanda olursa, hayırlıysa bizim içine, bizim için orada mecburen çatıda besleyeceğiz ama şey hazır. Arkadaşlar yani çok güzel böyle bir yarım çatı Yani ne de nasıl diyeyim şimdi bizim bu, bu buradan buraya kadar düşünün bu kadar var. Buradan daha uzun yani boy olarak. Açık alan olacak. Neden? Orada bu kümesler olmayacak arkadaşlar. Çünkü çatının olduğu bölümde bir tane oda yapmışlar oraya. Tuvaleti, muleveti, tuvaleti, muvaleti her şeyi var yani. Tuvaleti, her şeyi hazır bir oda var yani arkadaşlar. Mavi dişiyi biraz çekelim ya. Böyle videolar seyrediliyor arkadaşlar. Böyle videolar çok seyrediliyor. Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Bu daha şey. Bu beyaz gibi değil. Bu daha sık, sık taklalı da. <laughs> Gelin bakalım, hadi gelin gelin. Ya biraz şey olsun işte arkadaşlar. Ne onun adı? Eğlence olsun. İşte böyle eğlence olsun biraz. Gelin bakayım ben. Keyli var, çıkardı mı yavruyu? Çıkarmamış. Haydi.
Haydi. Acıkmadınız mı da? Şimdi altı kere yapacak bu. Ön perçem dişi yavru. Yedincide inecek. Bakın. Üç dört oldu. Ya bu yine sanki şey. Eh huller seni. Bak içeri girdi direkt. Hadi gençlik, hadi gençlik, hadi gençlik. Heh, güzel. Şimdi bu ön perçem dişi kaldı. Yavru bunlar arkadaşlar. Bakın yavru yere inemiyor bakın. İnanın bir de uçtun, uçurduğumuzda bunu düşünün. Öyleydi hepsi yani bu Şahin'in aldığı kuşlar, sattığımız kuşlar, sahiplendirdiğimiz kuşlar çoğu böyleydi. Bak şimdi zorla girdi. Evet arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.